Çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Ne kadar güzelsin. Sen de öyle çok güzelsin. Sayın Valim, hiç taşırmış mı?
Yok.
Bakın.
Hadi el sallayalım, el sallayalım. Çocuklar el sallayalım ve gülümseyelim. Haydi. Bu güzel okulun öncelikle evlatlarımıza, güzel evlatlarımıza, ilçemize, ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, basıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Çok güzel. Al. Bu makas da sana hediyemiz olsun.
Adıyaman çok değerli. Bizim ikinci anaokulumuz e, Adıyaman'da. E, ilk anaokulumuzu Gölbaşı'nda açtık. Ben on dört senedir Çocuklar Gülsün Diye Derneği için çalışan bir girişimci, bir emekçi ve bir anneyim. Sahip olduğum bütün kimlikleri bir yana bırakıyorum. Dernek başkanı olarak on dört senelik mücadelemde ilk defa bir belediye başkanı konfor alanından çıkıp evimde beni ziyaret etti. Çok teşekkür ederim. Gördüğüm, tanıdığım en değerli belediye başkanı sizsiniz Abdurrahman Bey. Çok değerlisiniz gerçekten. Sayın Valim, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. İlçe Eğitim Müdürüm, dediğiniz gibi tanışıyoruz daha önceden. Ee, ama belediye başkanım öyle bir aklıma, kalbime, gönlüme soktu ki Adıyaman'a son gelişim değil. Kameralar açıkken de sözüm olsun. Adıyaman merkezde bir anaokulu daha açacağız Adıyaman'a inşallah.